Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün Slap Battles'ta arkadaşlar kış eldivenlerini arkadaşlar size göstereceğim. Hepsini arkadaşlar aldım. İlk arkadaşlar kış eldivenimiz, aldığımız kış eldivenimiz Mitten. Mitten arkadaşlar almak için şöyle sesini kısayım arkadaşlar. Kış müziğiyle çalıyor. Arkadaşlar Mitten'ı almak için arkadaşlar başkasında Mitten olup %0,5 ya da %0,5 şansla çıkıyor. Ya da bazen de yani bazı serverlarda %1 şansla çıkıyor. Ve bu eldivenler arkadaşlar hediye atıyoruz. Noel Baba buradan hediye atıyor ve doğru hediyeye göre yanlış hediyeye göre şey veriyor. Ve bu hediyeyle arkadaşlar diğer arkadaşlar falan ya da snowball alabiliyoruz. Yani arkadaşlar snowball'ı da alabiliyoruz bu eldivenle. Onu da şimdi birazdan göstereyim snowball'ı. Yani kendimiz snowball'ı, Mitten'ımız varsa snowball'ı, ama ben ilk başta snowball aldım, sonra Mitten'ı çıkardım. Yani Mitten'la arkadaşlarınıza falan Mitten ve snowball alabilirsiniz. Yani güzel bir eldiven. Yalnız ama bu eldiven sadece kışın alınabiliyor. Ya da kış eventi bittikten sonra bu eldiven alınamayacak. Tabi bende olacak. Yani şimdi arkadaşlar Snowball'ı da göstereyim size arkadaşlar. Mühendisin hediyesi rozetine sahip ol diyor. Kartopu işte arkadaşlar. Snowball. Arkadaşlar nasıl hediye rozetine sahip olduğunda diyor. Şimdi arkadaşlar kar topunda gözüküyor. Kar topu arkadaşlar size Mitten kazandırmaz. Kar topu sadece bir silah makinesi çıkartıyor. Kar atı milleti yavaşlatıyor. İnsanları yani. Yani bana dalmasalar. En azından Jerry ile Santa'yı da göstereceğim. Santa ve Jerry'yi de aldım. Normalde arkadaşlar sadece Snowball'la Mitten'ı gösterecektim ama daha sonradan arkadaşlar Jerry ile Santa'yı da aldım. Onları da şimdi göstereceğim. İşte arkadaşlar bu makine yavaşlatıyor. Tekrar şöyle göstereyim. Kırılınca da zaten böyle düşüyor yani parçalar falan. Adamı yavaşlatıyor yani. Kar atıyor makine. Böyle size sesini de dinleteyim.
Tabi biraz uzağa attım. Heh, şöyle.
お前はもう死ん
Kar attı gördüğünüz gibi. Yani Snowball'da arkada %0,5 şansla çıkıyor. Ya da %10 şansla da çıkma şansı var. Yani ben emin değilim yani bu şans şeylerinde. Ama galiba %10 muydu? 1 miydi? Öyle bir şey şanslarda çıkıyor yani bu da. Snowball'da. Herhalde %10. Ben galiba %10 sanmıyorum yani. %10 olmaz. Ben öyle diyorum ama yani şans şeyi zor da olsa ama ya çıkma şansı var yani. Çıkıyor. Snowball veya Mitten. Yani bu şekilde Snowball. Şimdi arkadaşlar Santa'yı da göstereyim. Arkadaşlar buradan size Santa'yı da göstereyim. Santa'yı da aldım arkadaşlar. Santa ve Jerry'yi de göstereceğim. Önce Santa'yı göstereyim. Şimdi arkadaşlar Santa'yı şöyle size göstereyim. Heh, burada arkadaşlar. Kar, Noel Baba, Santa yani. Noel Baba eldiveni. Şimdi bu eldiven arkadaşlar alıp şimdi arkadaşlar şöyle Santa'yı alalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önce arkadaşlar internet hatası oldu, o yüzden tekrar girdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size Santa'yı da göstereceğim. Noel Baba eldiven. Şöyle. Şimdi rozetler ne yazıyor? Lonely this Christmas rozetine sahip. Neyse arkadaşlar, şimdi gösteriyorum arkadaşlar size. Ve arkadaşlar Santa'yı arkadaşlar eldiveni aldığımızda böyle bir çuval geliyor böyle üstümüze. Tabi bu bedava item gibi bir şey düşünmeyin yani. Bu sadece yanında hani hediye şey koymak için. Şimdi arkadaşlar atıyorum şöyle. Yani bunlar böyle attığımızda arkadaşlar sadece oyuncak atacağız ve ama buna çarptığında zaten fırlıyorlar. Şimdi diğerini de göstereyim. Mesela Bob Flash var. Ondan sonra Snow Peep var. Milk. Arkadaşlar Milk'i size göstereyim. Süt yani. Şimdi bunlara süt fırlattığımızda ne olacak onu göstereyim size. Adam bir dalmazsa. Şimdi bak ben bunu adama şöyle bir dalayım. Ya bir dalmayın arkadaş ya. Tekrar başlamayın. Şu askerli var ya çok kaşındı. Ben buna dalacağım.
Heh. Şimdi arkadaşlar sütü size göstereceğim. Şu askerliğin önüne atam. Ya da şu maviliği atam. Heh. Ve arkadaşlar bakın sütü attığımızda uyuyor arkadaşlar. Bu sütü attığımızda, elime gelen sütü attığımızda arkadaşlar adamları uyutabiliyoruz. Yani birkaç saniye. Mesela burada hediye falan şey yapabiliyoruz. Heh. Tekrar süt geldi. Oyuncak ve süt atıyoruz arkadaşlar. 3 tane şeyi var, özelliği var. Mesela süt attığımızda tek bildiğiniz gibi uyuyor. Bir diğeri de arkadaşlar Snow Pip. Şöyle oyuncak. Bunu atıyoruz. Adam fırlıyor. Bir de Bob Plush var. Rob'u koymamışlar ama Bob var. Evet, bir dakika onu da göstereyim. Bob Plush var. Ve arkada ne yazıyor? Santa From yazıyor. Böyle oyuncak falan atıyoruz. Yani fırlatma için ve uyutmak için olan bu eldiven. Güzel bir eldiven yani bu da. Santa eldiveni. Bunu da arkadaşlar Jerry ile aynı yerde alınıyor. Bu eldiveni arkadaşlar almak için arkadaşlar Jerry canavarını, Jerry kardan adam canavarını hiç dalmayacaksınız arkadaşlar. Botlara da dalmaya dalınabiliyor. De hani hata yapmayın diye hiç Jerry'e karışmayın yani siz. Kaçın yani. Siz yani. O şekilde arkadaşlar Noel Baba eldiveni alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Jerry eldivenini size göstereceğim. 10 dakika boyunca yani da Jerry'e dalmazsanız size Noel Baba eldivenini veriyor. Jerry eldiveni almak için arkadaşlar Jerry canavarını yenmelisiniz. Şöyle size göstereyim. Şimdi arkadaşlar Jerry'yi gösteriyor. Çok güzel bir eldiven bu da. Bu çok güzel bir eldiven yani. Ama arkada alınması zor yani. Jerry'den kaçıp dozlanmalı falan, buzlardan falan kaçıp onun botlarından falan kaçıp yani yenmez lazım. Ya bir dalmayın aga ya. Bir dalmayın ya. Heh. Şimdi arkadaşlar kar eriyor gördüğünüz gibi. Kar eriyor, şimdi ne oluyor arkadaşlar? Kar eridikten sonra işte Jerry. Jerry geldi arkadaşlar. Şimdi Jerry bir zıplayacak. Etrafı öyle bir sarsıtıyor ki yani. Çok güzel bir eldiven yani. Ama çok zor alınıyor. Ve Jerry'nin arkadaşlar Jerry'nin yerine gitmek için arkadaşlar onu da göstereyim hemen. Snow Pip'ler var ortalarda arkadaşlar. Snow Pip'leri bulmalısınız.
Ya kanka bir dalma ya. Mesela böyle ne kadar dalarsanız o kadar Jerry duruyor yani. Mesela bu bir. Bu bir. Abi dur. Şuna da dalalım. Ya kanka bir dur ya. Senin o glitch'ini var ya. Kaşınıyor ha. Sen kaşındın. Jerry dal oğlum. Dal oğlum. Dal. La. Ya. Ya abi ya. Ya sen var ya kaşındın, harbiden kaşındın. Ya öf. Gene başladılar ya. Gel lan buraya. Önce senden başlayacağım. Sonra sen. Hepinize dalacağım ben. Bunun intikamını sizden alacağım. Gel lan buraya. Gel. Sen de al. Sen de al. Hepinize kardan adam. Gel bakayım Jerry. Şimdi arkadaşlar bir atlayacak. Akşama kadar bunlara biz dalacak. Yani. Şimdi bir atlıyor arkadaşlar. Hop. Şimdi bir hop. Diğere bir atlıyor. Bir. Bu bir daha. Aa, bir tane verdi. Ya aşağı attıkları için arkadaşlar Jerry'nin atlama sayısını azaltıyorlar. Ne kadar kardan adam resmi şeyi çıkarsa yani onlara 3 kişi mesela daha sonra Jerry o 3 kişiye de saldırıyor yani. O yüzden çok güzel yani. Ya vantilatörü başlarım vantilatörüne ya. Heh. Bak şimdi arkadaş Jerry geliyor böyle pis bir canavar. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir Jerry'i arkadaşlar tekrar bir çıkaralım. Bu son olsun yani arkadaşlar. Şimdi zıpla bakayım. Bakalım kim atlayacak. Hop. Oo. Allah, buzun içine girdim. O biçim pis aldı. Neyse arkadaşlar, Jerry'yi iyice size gösterdim. Şimdi arkadaşlar Jerry'ye nasıl gidilir onu söyleyeceğim. Ve Santa ve Jerry'ye almak için nasıl gidilir onu söyleyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar Claude'la gidebilirsiniz. Mater'la gidebilirsiniz. Ben arkadaşlar bu seferlik Claude'la alacağım. Almak için kaç sefer Mater'la gittim. Ama bu sefer Claude'la. Yani Mater olmayanlar için Claude'u almak tercih ediyorum. Gidip slap kasıp yani slap kasıp bir ben şu anda tam gösteremem yani o Claude'un slap'ını. Gidip bakabilirsiniz Claude'un slap'ını. Ona göre kasarsınız ve kaptan sonra ya da hiç fark etmeyin balonla falan da gidebilirsiniz. Yani en kolay bu yöntemlerle.
Ya da başkasından bulut falan verip size gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk Snow Peep'imiz burada. Bundan 7 tane bulmalıyız galiba. Ben öyle galiba herhalde öyle bir şey. Yani ben tam o Snow Peep işini bilmiyorum. Bir tane burada buldum. Topladım. Ya kanka yapma ya. Ya yapma kanka yapma. Şimdi arkadaşlar ilk Snow Peep'i bulduk. Ha, burada da bir tane Snow Peep var. Snow Peep'leri bulmalıyız yani arkadaşlar. Burada da var. Alalım. Bakalım kapı açıldı mı? Yok. Henüz açılmadı. Tüm Snow Peep'leri arkadaşlar topladığımızda galiba yani herhalde veriyor yani. Tamam, burada Snow Peep var mı? Böyle koymuşlar mı? Bakalım. Yok. Yok. Şu anlık Snow Peep görmüyorum. Bulutta vardı sanki. Sanki ben bulutta görmüştüm. Bakayım bulutta var mı diye. Bakayım. Yani arkadaşlar burada bir kapı açıldı. Şimdi onu size bulsam göstereceğim yani. Şu anda arıyorum. Tüm Snow Peep'leri bulursam göstereceğim yani. Lobide de var. Burada bir kod şeyi var. Boş ver. Şimdi arkadaşlar bir aşağı atlayalım. Lobide de var Snow Peep'ler. Yani lobide de duydum galiba Snow Peep'leri olduğunu. Burada var mı? Burada yeni yıl ağacı var. Yok. Snow Peep'leri bulmalıyız yani. Acaba kapak da olur mu ya? Guidin olduğu yerde. Yok, burada olmaz. Buradan çıkalım. Bakalım burada var mı Snow Peep falan. Geyik var burada, ne kadar tatlış bir geyik. Bakalım Snow Peep nerede ya? Sandalyeyi de buraya koymuşlar. Arkadaşlar şu anda ben galiba gidemeyeceğim. Şu an arada bakıyorum ama galiba yok.
Bir dakika arkadaşlar. Portal bulursam ya da portal bulamazsam arkadaşlar gidip bakacağım biraz. Portal bulamazsam arkadaşlar bize videodan göstereceğim. Bir tane yabancı YouTuber'ın videosundan göstereceğim. Şimdi arkadaşlar adam burada arkadaşlar Snow People'yi topladıktan sonra burada bir kapı açılıyor. Şöyle göstereyim size. Şurada arkadaşlar bir kapı açılıyor. Böyle bir ada çıkıyor. Ve buraya giriyoruz. İşte şu anda yabancı size YouTuber'dan göstereyim. Yabancı YouTuber'dan. Burada aç test falan diyorlar. Giriyorlar. Bu Jerry'nin 3 tane, bu Jerry canavarın 3 tane kısmı var yani. 200'e indiğinde falan birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım da final kısım. İkinci de biraz sinirleniyor. Daha da biraz çıldırıyor. Üçüncüde de artık gene bayağı bir çıldırıyor bu sefer. 3 tane canımız var arkadaşlar. Canımız arkadaşlar dolabiliyor yani. Önemli olan arkadaşlar aşağı düşerseniz direkt tüm canlarınız bitiyor. Bunları da alıyorsunuz. Böyle botlar falan duvara falan gönderiyor. Özellikle de dojlamalı olan şey var. Buzlar var arkadaşlar. Şimdi birazdan atacak Jerry. Zıplıyor ve zıplayınca kaçmalıyız yoksa canımızı pis götürüyor. Kolunu falan vuruyor o falan. Yani ama direkt böyle dalıyorsunuz ve şey oluyor yani. Çıldırıyor. Yani iyice böyle bir sürü kişiyle giderseniz iyi olur yani. Ve arkadaşlar bu buzları çağırıyor ve buzlarla dojlamalısınız bunları. Böyle bir dojluyorsunuz. Direkt. Ama arkadaşlar biraz zorlu yani. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer canı yani birazcık çok kötü aslında böyle 200'lere falan geldiğinde bu sefer çıldırıyor. Çıldırma noktasına geliyor. Yani ikinci kısım. Duvarlara dikkat etmelisiniz yani arkadaşlar. De. Ve bu Manfest botlarına işte dikkat edin. Bu sefer arkadaşlar bu Manfest botları da sinirleniyor. Böyle kırmızılaşıyor. Ve onları öldürdüğünüzde sizin canınız doluyor. Öyle güzel bir yanı da var. Yani şeye de arkadaşlar Jerry'ye de dikkat etmelisiniz. Jerry'yi öldürdüğünüzde arkadaşlar size şey veriyor. Jerry eldivenini veriyor size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size sonu göstereyim. Final Prais'inde 100. 100 canı falan kaldığında falan şu oluyor. Finale geçiyor bu sefer. Final round'da da en sonunda Jerry'yi öldürdüğünüzde Jerry'yi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi yani.
Öldürdüğünüzde ve bitiyor ve victory diyor ve veci veriyor ve kazanıyorsunuz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.